Selamünaleyküm.
Vallahi mı? İyi başkanım.
Hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş geldin.
Bienvenue.
Welcome to Kayseri in
Merci.
Bienvenue.
Hacılar.
Mhm.
How are you?
The fine.
Do you speak Turkish?
No, French.
No.
<laughs>
Nasıl anlaşıyor sen bununla?
Tarkanca. <laughs> Tarkanca.
Comprenez.
Tercüman getirdik usulü usulü.
On voit les.
Ne correspond pas de la langue. Non. C'est international, on dit, c'est ça?
Oui.
Ha.
İnternasyonel.
Sevgi uluslararasıdır diyor. Dil istemez diyor.
Belediyemize müracaatlarda sıkıntı yok. Şahitlerimiz Ahmet Özsoy, Suat Kızılkaya ve İdris Işılak, Işıkkök, yeminli tercümanımız.
Evet. İdris Işılak. Işık Ok.
Tamam.
Traducteur français.
İşlemler tamam.
Toutes les formalités sont prêtes.
C'est bon?
Ve o soruları soracağız.
On va demander les questions.
Sizi eş ilan edeceğiz.
J'ai pas de questions.
Après,
Gertrude Laura.
voilà.
Yanınızda oturan Milcano Şamlı ile hiç kimsenin etkisi, baskısı ve tesiri altında kalmadan evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Laura, est-ce que tu acceptes comme mari sans être condition des autres pauvreté, à ton sobre pauvreté, comme mari?
Milcano Şamlı eşliğe kabul ediyor musunuz?
Oui, je le veux.
Accepte-le.
Je le veux.
Oui, tu le veux.
Oui, je le veux.
Evet, kabul ediyorum.
Evet, kabul ediyorum dedi tercümanımız vasıtasıyla. Hayırlı olsun. Aynı soruyu Milcano'ya soruyoruz. Diyoruz ki Milcano Şamlı yanınızda oturan
Ayağına bas, ayağına al abi.
Attention au pied.
Gertrude Laura ile hiç kimsenin etkisi, baskısı ve tesiri altında kalmadan evlenmeyi kabul ediyor musunuz ve eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ok.
Evet dedi.
Il a dit oui, il t'accepte.
D'accord.
Comme conjoint, comme mari, presse à son pied.
Ayağına bas, ayağına.
Presse à son pied.
Sen bas.
Biz de yasaların verdiği yetkiyle sizi eş ilan ediyoruz.
Presse à son pied. Avec ton pied, presse à son pied.
Hayırlı uğurlu olsun ve imzaları alıyoruz.
Je prends.
<laughs> Milyona bastı.
İmzaları alıyoruz. Önce gelin imzalasın.
Ouais.
Tamam vereyim.
Ça, c'est une
Hah.
Gel.
sobriété.
Laura.
Ah, ça?
La jeune fille presse avec son pied sur le mari directement.
Ya ben önce ayak dedim sana.
Ah bon, donc il fallait que je piétine le pied alors.
Ah voilà,
Sana söyledik olmadı.
Ok, c'est pas un problème.
voilà.
Ha, ha. İmza, imza.
Siz. Tek imza.
Signature.
Milyona daha hızlı davrandı.
Laura. Laura.
Biz de Medeni Kanun verdiği yetkiyle Milcano ve Lora'yı eş ilan ettikten sonra bu resmi belgeyi de aile cüzdanında gelin hanım Laura hanımefendiye veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin.
Merci.
Eyvallah.
Sağ olun.
Tabii Milcano kardeşimize de bizim belediye olarak şöyle bir hediyemiz var. Gelin hanımın da Müslümanlığı seçtiğini öğrendikten sonra bu hediyelerimiz daha da anlam ifade edecek.
Sağ olun.
Kutsal kitabımız, Kur'an-ı Kerim'imiz, bayrağımız ve ilmihalimizden oluşan üçlü bir hediyemiz var.
Il y a un Coran dedans, un drapeau turc,
Diyoruz Kur'an-ı Kerim'in
Oui.
un méal aussi. On te souhaite que tu feras une bonne heure directement dans
ilmihali.
Vraiment, merci.
toute la vie.
Kur'an-ı Kerim'in rehberinde, ay yıldızlı bayrağın gölgesinde bu güzel vatanda inşallah bir
Merci, Tamam.
Amin.
olsunlar, beraber olsunlar, mutlu olsunlar, mübarek olsun.
İnşallah. Amin. Amin. Amin.
Faruk abinin gözü aydın olsun inşallah.
Sağ ol başkanım.
Eyvallah.